Merhaba değerli arkadaşlar, ben uzman klinik psikolog İdris Gündüzalp arenberg Psikoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ders çalışmak zorunda mıyım sorusunu cevaplayacağız. Hadi gelin hazırsanız başlayalım. Aslında bu videomuzda size ders çalışmak bir tercih mi yoksa bir zorunluluk mu? Bunun arasındaki fark nedir? Bunu paylaşacağız. Eğer siz de bu konuda kafanızda soru işaretleriniz varsa videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Aslında ders çalışmak deyince insanların aklına temelde her zaman şu geliyor. Yani bir masanın başında saatlerce oturup yorgunluktan bitap düşene kadar bir şeyleri öğrenmek. Aslında ders çalışmak böyle bir şey değildir. Bir konuda eğer ders çalışmak zorunda hissediyorsanız o zaman hedeflerinizi doğru belirlemediniz demektir. Çünkü ders çalışmak kişinin ihtiyaçlarına giden yolda kullanabileceği bir tekniktir. Yani siz ders çalışmayı kendi başına sadece ders çalışma zorunluluğu olarak kurgularsanız o noktada çok başarılı olabileceğinizi düşünmüyorum. Bu yüzden ilk önce şu yanlış anlaşılmayı zihninizden bir düzeltmeye çalışalım. Şimdi bakın arkadaşlar, ders çalışmak bir hedefe giderken kullandığınız tekniklerden biridir. Ancak şunu unutmayın. Ders çalışmak bir bilgiyi edinmek, bunu kolaylaştırmak, bunu hafızamıza yerleştirmek, yaşam boyu gelişimin bir parçası için yeni bir şeyler öğrenmek olarak değerlendirilir. Yoksa bir sınavdan hemen önce o sınava çalışıp o sınavdan iyi not alıp ondan sonra hayatımız boyunca kağıt kalem kullanmayıp, kitap okumayıp, ders çalışmayıp yani herhangi bir şey öğrenmediğimiz bir ortam olamaz. Ders çalışmak dediğimiz şey yeni bir şeyler öğrenmek için girdiğimiz o faaliyetlerin aslında bütününün adıdır. Yoksa herhangi bir zorunluluğun size yapılan bir dayatmanın kendisi değildir. Ama orada şunu diyeceksiniz ya, peki o zaman ben niye böyle düşünüyorum? Yani eve gidince niye annem ders çalış diyor? Niye babam ders çalış diyor? İşte okula gidiyorum niye öğretmenim ders çalışıyor? Şimdi arkadaşlar, ders çalış denmesinin sebebi sizin gelişiminizle ilgili başarılı olabilmeniz için, yeni bir hayat kurabilmeniz için, yeni planlar yapabilmeniz için, bulunduğunuz ortamda başarılı olabilmeniz için eksikliklerinizi giderebileceğiniz bir teknik. Şimdi insanlar sevdikleri insanların hayatları boyunca hep başarılı olmasını isterler. Mutlu olmasını isterler. İyi bir yere gelmesini isterler. Peki bunun için ne yapmaları gerekiyor? Çalışmaları. Ancak biz zaman zaman motivasyonumuzu kaybettiğimiz, gelecek planlarımızı yeterince doğru yapamadığımız ya da zaman zaman gelecekle ilgili varsayımlarımızı yaşımız ve gelişim özelliklerimiz sebebiyle öngöremediğimiz için o günkü küçük ihtiyaçlarımıza odaklanırız. O yüzden o günkü küçük ihtiyaçlarımıza odaklanınca da gelecekle ilgili planlarımızı ertelediğimiz için bir yetişkinin ya da etrafımızdaki bir insanın bize yönlendirmesine ihtiyaç duyuyoruz. İşte o noktada da annemiz, babamız, öğretmenlerimiz, abimiz, ablamız devreye girer. Sizin için 11 yaşında, 15 yaşında, 18 yaşında o günkü şartlarda hemen bugün veya yarın sizin hayatınızda olan bir şey önemliyken ancak bir yetişkin sizin 5 sene sonraki hayatınızdaki en önemli şeyi kurgulamak zorundadır. O yüzden size gelen zorunluluk hissi Aslında size yapılan yönlendirme ile ilgilidir. Ancak bu yönlendirmenin bir sizi zorlamak anlamında kullanılmadığını, sizi yıpratmak anlamında kullanılmadığını ya da mecbur bırakmak anlamında kullanılmadığını bilirseniz, bunun geleceğe dönük bir varsayım olduğunu bilirseniz o zaman daha sağlıklı karar alabilirsiniz. Yani ders çalışmak zorundasınız gibi ifademiz ya da anne babanızın, etrafınızdaki yetişkinlerin sizi ders çalışmaya yönlendirmesinin sebebi başarılı olabilmeniz için uzun vadedeki planlarınıza ulaşabilmenizi sağlamaktır. Öncelikle ders çalışmayı zorunluluk mu, mecburiyet mi kavramlarıyla eş tutmamanız gerekiyor. Şunu unutmayın. Siz ders çalışma davranışını hayatınıza olumlu katkılar yapması için kullandığınız bir teknik olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Ancak aksini düşünürseniz beyniniz ne yapacak? Sizi bu olumsuzluktan kaçırmaya çalışacak. Siz beyninize ders çalışmayı olumlu ve olumsuz olarak kodlarsanız, olumlu kodladığınızda her seferinde ders çalışmaya beyniniz sizi yaklaştıracak. Ancak siz ders çalışmayı olumsuz kodlarsanız ne yapacak? Beyniniz sürekli sizi ondan koparmaya ve uzaklaştırmaya çalışacaktır. O yüzden bilinçli veya bilinçaltınızda ders çalışmayı olumlu duygularla ve olumlu düşüncelerle eşleştirmelisiniz. Aksi halde bu eşleştirmeyi yapmazsanız ne olacak? Bu kuvvetli birleşim olmadığında beyniniz ders çalışmaktan sürekli kaçmak isteyecek. Size bahaneler bulacak. Bu bahaneleri şöyle söyleyeyim size. Örneğin ders çalışmayı olumsuz olarak değerlendirirseniz ders çalışmaya zaman bulamayacaksınız. Dersin başına oturduğunuzda uykunuz gelecek. Ders çalışırken çok sıkılacaksınız. Ders çalıştığınızda aklınızda, kafanızda şarkılar çalmaya başlayacak. Ders çalışma masasına oturduğunuzda aklınızdan farklı düşünceler geçecek. O anda bir bakacaksınız rüyaya dalmışsınız. İstediğiniz şekilde verimli olamıyorsunuz. Defter kitap önünüzde ama istediğiniz şeyleri yapamıyorsunuz. Bir anda ders çalışıyor gibi görünüyorsunuz ama çalışmıyorsunuz. Belki gizli gizli telefonunuza bakıyorsunuz. Kafanızı bir türlü oraya veremiyorsunuz. İşte tüm bunların sebebi zihninizde ders çalışma kavramını olumsuz olarak eşlemiş olmanızla ilgili. O yüzden ilk önce ne yapıyoruz? Beynimizde düzgün öğrenebilmesi için, beynimizin düzgün bir imaj çizebilmesi için ders çalışma kavramını olumlu bir noktaya çalışıyoruz. Bunun için eğer yaşınız küçükse, yani bu ne demek, 18'den küçükseniz size şöyle pratik bir şey önereceğim. Arkadaşlar bir kağıda ders çalışma yazıyorsunuz. Bu ders çalışma ifadesinin etrafına en çok sevdiğiniz şeyler neyse onları eşleştiriyorsunuz. Mesela ders çalışma yazıyoruz hemen buraya. Ders çalış yazıyoruz. Onun üzerine çiçekleri seviyorsanız bolca çiçek yapın. Futbolu seviyorsanız bolca futbolla ilgili figür koyun. Diyelim ki dağcılıktan hoşlanıyorsunuz, bisiklete binmekten hoşlanıyorsunuz. Ya da işte atıyorum çok sevdiğiniz aktör ya da aktrisler var. Onların resmini koyuyorsunuz.
Ne yapıyoruz? Burada beynimizi şöyle eğitiyoruz arkadaşlar. Ben ders çalışmayı olumsuzla değil, beynime olumluyla eşleştireceğim. Şimdi eşleştirmeyi yaptınız mı? Çok güzel. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Her ders çalışma isteğiniz geldiğinde o görüntüye, o resme bakıyorsunuz. Ders çalışması için önemli bir figür olduğunu anlatıyorsunuz. Şimdi bu biraz başta zaman alabilir ya da şu an anlattığımda size saçma gelebilir. Ama şunu unutmayın. Beyin gördüğü şeyi en kolay algılayabilen bir yapıdadır. Eğer beyninize bir şey öğretmek istiyorsanız ona mutlaka onu gösterin, yüksek sesle dile getirin, imaj oluşturmasını sağlamaya çalışın. Bunu yaparsanız o zaman süreç kolaylaşacaktır. İşte bu noktada eğer beyninize ders çalışma kavramını olumlu bir figür olarak eşleştirirseniz süreç bundan sonra çok daha kolay olacak. Beynimize ders çalışmayı olumlu bir imaj olarak çizdikten sonra yapmanız gereken başka şeyler de var. Nedir onlar? Bir rutin oluşturun. Yani bir düzeniniz olsun. Örneğin her gün saat 4'te okuldan geliyorsanız ders çalışma aralığınız diyelim ki 6.30 ile 8.30 sa bunu her gün yapmaya çalışın. Mutlaka bir düzeniniz olsun ki bu düzen size ders çalışmayı kolaylaştıracak. Çünkü sizin bilinçli biyolojik saatinizi ders çalışmaya göre planlayacaktır. Ders çalışmaya oturmadan önce fiziksel ihtiyaçlarınızı mutlaka iyi bir şekilde giderin. Düzgün bir şekilde yemeğinizi yiyin, tuvalet ihtiyacınız varsa onu giderin, su ihtiyacınız varsa onları halledin. Yani bir yandan ders çalışırken bir yandan yemek yemekle uğraşmayın. Hem yemek yemekten zevk alamazsınız hem çalıştığınız dersten bir şey anlayamazsınız. O yüzden bunun dengesini iyi kurun. İhtiyaçlarınız varsa mutlaka bunları gidermeden dersin başına oturmayın. Ders çalışmaya başlarken mutlaka önceden bir planlamanız olsun. Neyi ne zaman çalışacağınızı, ne kadar çalışacağınızı, hangi konularda eksiklikleriniz olduğunu planlayın. Mutlaka kendinize özgü bir ders programı yapın. Bu ders programına da mümkün mertebe sürekli uyun. Uyamadığınız bölümlerde niye uyamadığınızı bir sonraki hafta değerlendirin ve programınızı buna göre mutlaka güncelleyin. Herkesin yaptığı klasik bir hata vardır. En başarılı olduğunuz derse en çok zaman ayırdığınız, sakın bunu yapmayın. En az başarılı olduğunuz derse, en çok zorlandığınız derse her zaman daha çok zaman ayırın ve onu bilincinizin yani zindelik düzeyinizin en yüksek olduğu zamanda halledin. Mesela diyelim ki 5 saat ders çalışacaksınız. Bu 5 saatin ilk 2 saatini en çok zorlandığınız konuya ayırın. Sonraki en son saatleri ise en iyi bildiğiniz konuya ayırmaya çalışın. Çünkü neden? Zorlandığınız yerden kaçarsanız hiçbir zaman onun üstesinden gelemez, onu kendiniz için kolay bir hale getiremezsiniz. Şimdi ders çalışmak bir yandan sizin stres ve sınav kaygınızı da azaltmaya yardımcı olacak bir durumdur. Ki bununla ilgili 2018 yılında Amerikan Psikologlar Derneği bir çalışma yapmış, bir psikoloji araştırma yapmışlar üniversite öğrencileri arasında. Bu araştırma bize şunu söylemiş. Düzenli bir ders çalışma alışkanlığınız varsa sınav kaygınız %25 azalıyor ki bu büyük bir orandır. O yüzden siz de ders çalışma özelliklerinizle beraber sınav kaygısını da azaltabilmeniz için yine düzenli çalışma alışkanlığı edinmeniz gerektiğini unutmayın. Ders çalışmakta en çok zorlandığınız yerlerden biri de kendinizi motive etmek olacaktır. Bunu biliyorum. İşte niye ders çalışayım? Ne olacak ki? Bunun sonucunda ne yapacağım? İşte okulu bitirirsem ne olur? Bu kadar başarılı olsam ne olur? Şimdi arkadaşlar, Temel içsel motivasyonunuzu kıracak olumsuz durumlardan ve davranışlardan mutlaka uzak durun. Şimdi siz eğer ders çalışma alışkanlığınızı, yani ders çalışma ihtiyacınızı anne babanızın sizi sevmesine, birilerinin size takdir vermesine, işte okulda not almakla ilgili değerlendirirseniz hata edersiniz. Şimdi ders çalışmak ve başarılı olmak sizin kendi özelliklerinizden kaynaklanan bir unsur olması gerekiyor. Yani siz ders çalışarak başarılı olmayı zaten kendiniz istemelisiniz. İnsanlar içerisinde başarısız, kötü, insanların sevmediği, tembel, olumsuz davranışları olan, herhangi bir şekilde insanlar tarafından takdir edilmeyen bir insan olmak istemiyorsunuzdur büyük ihtimalle. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Başarılı olabilmeniz için de ders çalışma alışkanlıklarınızı geliştirmeniz gerekiyor. İşte kendinizi toplum içerisinde, insanlar içerisinde, arkadaşlarınız içerisinde olumsuz bir yerde görmek istemiyorsanız, kötü bir noktada görmek istemiyorsanız kendinizi motive ederek gelecekte nerede olmak istediğinize odaklanarak sizin genel hayatınızı olumlu etkileyecek şeyler olduğunu unutmadan kendinizi sürekli motive etmelisiniz. Peki burada zorlanıyorsanız ne yapacaksınız? İlk önce şunu yapacaksınız. Hedeflerinizi yazacaksınız. Neyi hedefliyorsunuz? İyi bir liseye gitmek mi? Lisedeyseniz iyi bir üniversiteye gitmek mi? İyi bir üniversitedeyseniz iyi bir yerde mi çalışmak istiyorsunuz? Lisans yaptınız, yüksek lisans mı yapmak istiyorsunuz? Liseyi birincilikle mi bitirmek istiyorsunuz? İşte bu noktada neye ihtiyaç duyduğunuzu, hangi hedefin peşinde koştuğunuzu mutlaka iyi bilmeli ve motivasyonunuzu buna göre planlamalısınız. Etrafınızdaki insanların olumlu ya da olumsuz duygularına kulak kapatmayı öğrenmeli, kendi ihtiyaçlarınıza odaklanmalısınız. Bunun da tek yolu sizin konsantre olmanız, kendi ihtiyaçlarınızı belirlemeniz, düzgün bir ders programı yapmanız ve bu programa göre düzenli çalışmanızla ilgili olacak. O yüzden başarınızı arttırmak istiyorsanız ders çalışmak zorunda değilsiniz ama ders çalışmadan başarılı olmak mümkün değildir. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle ders çalışmak zorunda mısınız ya da ders çalışmakta zorlanıyorsanız neler yapabilirsiniz bunu konuştuk. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, duygu ve düşüncelerinizi yorum bölümünde benimle paylaşmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Sizin desteğiniz benim için her şeyden önemli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.